İş adamlarının
Aşırı bir yanma.
Ameliyat olmadım. Bir de tedavi sevdim. Sağlık bitkileri iki aydır kullanıyorum. Hemoroide bağlı olarak hemoroide geldi.
Lezyon tamamen geçti. Rahat.
Ameliyat olmadım. İki tedavi sevdim. Sağlık bitkileri iki aydır kullanıyorum. Hemoroide bağlı olarak hemoroidim geldi.
Şifalı bitkileri dört ay kullandım. Romatizmaya bağlı diz ağrılarım var. Her yönden iyi geldi, rahatladım.
Karaciğerde yağlanması
Bir ay
Karaciğer yağlanmasına bağlı faydalar gördüm.
Şey,
On yıldır
Safrandan ket sınavına kadar harika bitkiler.
Tamamen doğal destek olarak sizlere yardımcı çektiğiniz Türkiye'de bir değil.
Bitki ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
kapsül tek kenara Sizlere her yaşta
On ay oldu.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Veriyoruz.
Çok
Her sabah yemek ile birlikte alacağınız beş kapsül sizi gün boyunca maksimum performans verir.
Neden şimdi halsizlik gitti, damarlar açık,
Sağlıklı bir cinsel hayat, maksimum güç, maksimum performans için
kızarmalar falan orada iyileşmedi, o gitti.
Kaç damarınızda tıkanıklık vardı?
sizlere Erkeklerin yaşamış olduğu işlevsel problemlerin giderilmesine yardımcı olan Male Vitality, bu harika ürüne
İki tanesi kapalıydı, iki tanesi de pıhtılaşmıştı. Kapanmak üzereydi yani. Ana damar.
Doğada bulunan şifalı bitki özlerinden
sahip olmak için hemen
Sağ taraftan gelen.
elde edilmiş
bizi arayın. Mucize bir formüldür.
İşte onların ikisine anjiyo olduk.
Bugüne kadar yaşadığınız problemleri unutun.
İkisi de öyle açıldı. Onlar da bitkisel açıldı yani.
Erken boşalmadan sertleşme sorununa, sperm sayısının azlığına karşı doğadaki bitkilerden destek alabilirsiniz.
Şimdi çok iyi. Yeni zaten böyle bundan bir on gün önce gittim. Gene grafi falan çektirdim. Süper.
Male Vitality, gençlik ve güçlük hissine, sinir sisteminin düzenlenmesine, hormon üretiminin desteklenmesine ve kan dolaşımının artmasına yardımcı olur.
Bu harika fırsatları kaçırmamak için hemen bizi arayın.
Erkeklerde bulunan Corpora cavernosa adlı süngerimsi dokuya heyecanlanıldığında yeterince kan pompalanmaması erkeklerde ereksiyon gücünü düşürür. Male Vitality bu dokuların kapasitesini artırmaya destek olmak için uzun yıllar süren araştırmalar sonucu ortaya konulmuştur. Male Vitality, Amerika ve Türk Tarım Bakanlıklarından izinli bir üründür. Male Vitality sizlere uzun süreli, sağlıklı bir hayat ve maksimum güç sağlar. Mutlu bir aile hayatı için Male Vitality size yeter. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız tamamen doğal ve bitkisel ürün Male Vitality, ücretsiz kargo ile kapınıza kadar ulaşıyor. Bu harika ürünü almak için Türkiye'nin her yerinden hemen sipariş verebilirsiniz.